Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, geldik bir deste seç gününe daha. Evet, deste seç severler, her neredeyseniz çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Şöyle güzel bir deste seç yapalım sizlerle birlikte. Evet, deste seç sevmeyip daha ziyade kolektif açılımlara daha çok uyumlanıyorum diyenler de her zaman dediğim gibi sizler de destelerin hepsini tek tek dinleyebilirsiniz. Kendinize daha uyumlandığınızı hissettiğiniz, evet bu benim senaryoma daha yakın dediğiniz desteği seçip kabul edebilirsiniz. Ya da her desteden size olumlu gelen kısımları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Bugünkü konumuz aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Kafasından, beyninden bakalım neler geçiriyor sizinle ilgili. Bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir ilk başta biliyorsunuz ben deste seçlerde bütünden rezone olmayı seviyorum. Önce kartlara şöyle bir bütünden bir rezone olun, odaklanın. Aklınızda, kalbinizde olan kişiyi tabii ki önce can, sonra canan, önce kendinizi niyetinize alın. Sonra o aklınızda, kalbinizde merak ettiğiniz, düşündüğünüz kim varsa onu niyetinize alın. Benim hakkımda ne düşünüyor sorusuna cevap arayacağız arkadaşlar. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyoruz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Yine oralardan beni takip edebilir, yine yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle güzelce bir odaklandık, rezone olduk. Hemen arkadaşlar ilk destemi oluşturmak için kartlarımın içinden hemen ilk destem için seçimlerimizi yapıyoruz. Evet. Ve bu arada hep söylüyorum yine bu deste seçlerde daha ben kartları seçerken de evet sanki bu kartlar bana böyle daha bir enerjime uygun geliyor deyip yine kartlara odaklanarak O desteğe odaklanabilirsiniz, rezone olabilirsiniz, o desteği seçebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci destemizi de oluşturduk. Bir de hemen şöyle bir üçüncü deste yapalım bakalım. Aklımdaki kişi benim hakkımda neler düşünüyor sorusuna en doğru cevabı almak için kartlarınızı seçtim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi destelerimizi oluşturdum. Kartlarımın içinden destelerimizi oluşturdum. Ve her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ben obje koymayı çok seviyorum. Ama ve lakin bir dakika, objeye geçmeden önce şurada konuşturma kartlarım var. Konuşturma kartlarımdan da niyet alacağım arkadaşlar. Onları da bir seçelim. Bakalım onlardan da böyle bir destek atalım bakalım gelen mesajlara. Evet, şu olsun. Evet. Şimdi karşımda olsaydı ne söylerdi destesi bu bende. Hemen bir bakalım hakkınızdaki düşünceleri için. Şöyle bir de bu destemden geldi. Böyle içimden bu deste de geldi bugün. Şöyle cıvıl cıvıl biraz içimiz açılsın. Evet. Bakalım. Heh. Şimdi şöyle kartlarımı seçtim arkadaşlar. Şöyle hatta şu şekilde yapayım ki karışmasın. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane deste oluşturdum. Ve dediğim gibi ben obje koymayı çok seviyorum. Ve burada çok güzel minnoş bir kedi objelerim var biliyorsunuz. Hemen şöyle bir sarı kedim var. Sarı kedimi şu desteye koyuyorum. Mavi bir kedim var. Onu da buraya koyuyorum. Ve tabii ki pembiş bir kedimiz var. Pembiş kedimizi de buraya koyuyorum. Evet. Şimdi pembe, mavi ve sarı kedi. Şöyle üçüne tekrar odaklanın. Tekrar rezone olun. Hatta videoyu durdurarak da kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Niyetinizi söyleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyi içinizden geçirebilirsiniz. Hatta onun ismini sesli olarak da dile getirebilirsiniz. Önemli olan burada hep dediğim gibi arkadaşlar niyet. Niyet çok kıymetli. Evet, şimdi ne yapalım? Odaklandınız, rezone oldunuz diye düşünüyorum. Hemen pembe desteden başlamak istiyorum. Bakalım pembe desteden gelen mesajlar ne olacakmış? Şöyle pembiş kedimizi seçenler için hemen şöyle güzel enerjilerimi göndererek kartlarınızı açıyorum. Evet, daha ilk destede de yetersiz bakiyeyi yakalamak yani bu kadar olur. Evet. Şimdi arkadaşlar bu desteği seçenler bakın.
Yine zaman vereceğim. Tabii ki yine biliyorsunuz artık beni hani sürekli takipçilerim iyi biliyor. YouTube'a ilk girdiğim günden beri zaman veren belki de ilk kişiyim. Bilmiyorum hani başka biri veriyor muydu ama benim bildiğim sanırım tek zaman veren benim. Şimdi bu zamanlarda da bazen takılı kalan izleyicilerim oluyor. Arkadaşlar çok takılı kalmayın. Şimdi kolektif enerji olduğu için şimdi burada verilen bir zaman var. Beşli bir zaman. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren ki biliyorsunuz zaman vermediğim sürece videolarım zamansız zamana hitap ediyor. Şimdi bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da 5'li bir saat diliminden beri ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz bir kişiye niyet almışsınız. Şimdi burada arkadaşlar niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili düşüncelerini sorduk. Şimdi burada ilk etapta gelen kart sizinle bağlantılı, sizin birçok konuda hırslı ve kıskanç davrandığınızı ve gereksiz ve yok yere tartışmalar ya da münakaşalar içerisine girdiğinizi düşünüyor aklınızdaki kişi. Ayrıca evet gerçekten sizin onu yetersiz bir bakiye gördüğünüzü, ama dil, ama din, ama ırk, ama cinsellik, ama maddiyat, ama maneviyat gibi gibi konularda sizin ona yetersiz ve eksik kaldığınız düşüncesi içerisinde. Yani burada zaten kendisi de yetersiz bakiye, yeteneksiz bir kahraman olduğunun gayet de net farkında. Şimdi maddi ve manevi anlamdaki endişeler de geldi burada. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili hem maddi hem manevi yetersizliklerinin ve endişelerinin olduğunu, hatta bu yüzden dolayı da belki de bir aileydiniz, aileniz dağıldı bu niyet ettiğiniz kişiyle. Belki de evliliğe gidecektiniz, o evliliği yapamadınız. Ya da ilişkide ciddiyete gidecektiniz. Daha böyle adı konulacaktı, daha sağlam adımlarla ilerlenecekti ama ve lakin maddi ve manevi endişelerden kaynaklı bunları hayata geçiremediniz. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişi iletişimsizlik yaşadığınızı söylüyor. Evet, seninle şu anda ben iletişimsizlik yaşıyorum. Ama ve lakin en son seninle iletişime geçtiğimde beni huzursuz eden, geren, strese sokan ya da sinirlendiren konuşmalar ve yazışmalar geçti aramızda ve bu yüzden dolayı da ben sana bir hamle yapamıyorum. Çünkü ayrı, dargın, kırgın ya da küskün de olsak hala ellerim, kalbim, düşüncelerim sende diyor aklınızdaki kişi.
Ve evet, bir yıkıma uğradık, bir olumsuzluk yaşadık ama ve lakin bu yıkımın ve olumsuzluğun ardından tekrar yeniden bir anka kuşu gibi seninle hayata başlamak ya da bir şeylere yeniden başlamak istiyorum. Ama bununla bağlantılı da işte hala eksik ve yetersiz kaldığım konular olduğu için de korkular yaşıyorum diyor size aklınızdaki kişi. Ay böyle çok güzel oldu. Bundan sonrakileri de öyle yorayım. Yani aklınızdaki kişinin size konuşması gibi olsun bu. Bakalım konuşturma kartlarından gelen mesajlar neymiş? Evet, bakar mısınız? Zaten konuşturma kartından gelen ilk mesaj benim ana açılımımı doğrular nitelikte. Kendimi yüksek bir beklenti altında, bir baskı altında hissediyorum. Yani sizden gelen o yüksek beklentiyle ilgili kendisini baskı altında hissettiğini düşünüyor. Tabii ki böyle ben de parlamak, kıskanılmak istiyorum. Çok başarı ya da çok tanınma istiyorum. Ama arkasındaki gerçekleri de göremiyorum. Çünkü o zaman ben de sevilmediğimi düşünüyorum diyor. Yani biraz demek ki bu burada niyet ettiğiniz kişi biraz daha sizden bir ilgi, böyle bir pohpohlanma bekliyor gibi. Ve bakar mısınız aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor deyince benim hayalim sensin diyor pembe kedi destesini seçenler için. Evet, şimdi bakalım diğer destemize geçelim hemen. Mavi kedimize bakalım. Maviş kediden gelecek mesajlara hazır mısınız? Hadi bakalım mavi kedimize bakalım. Mavi kediden gelecek mesajlar şöyle güzel. Oo, aşk kartı, evet. Aşk geldiği zaman akan sular durur diyoruz, değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Zaten bu niyet ettiğiniz kişiyle aranızda bir aşk var, aşk. Ama ve lakin burada bir de yasak ilişki söz konusu. Şimdi bu yasak ilişki siz olabilirsiniz ya da niyet ettiğiniz kişinin hayatında şu an bir yasak ilişki söz konusu olabilir. Şimdi burada belki de bundan kaynaklı. Çünkü her iki tarafında birbirine karşı sevgisi, aşkı, bağlılığı devam eden bir süreç içerisinde. Geçmişte kalmış olsa bile ki burada da ayrılık zamanınıza 8'li bir zaman verildi. Yani yine bu videoyu izlediğiniz andan itibaren 8 saat, 8 gün, 8 hafta, 8 ayın içinde ya da 8. ay ya da ayın 8'i, 18'i, 28'i ya da 8'li bir saat diliminde bir ayrılık, bir mesafe yaşanılmış arada, yani bir kırgınlık var. Ve burada da bir yasak ilişkiden kaynaklı olduğunu veriliyor ama bir daha altını çiziyorum. Siz burada yasak ilişki olan kişi olabilirsiniz ya da niyet ettiğiniz kişideki bir yasak ilişkiden kaynaklı ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Şimdi burada aklınızdaki kişinin sizin inanılmaz derecede hırslı, inanılmaz derecede kıskanç ama bir o kadar da sizin hala cazibenizden ve etkinizden kurtulamayan, sizi hala çok güzel gören ve sizinle ilgili aslında hep yanınızda olmanızı isteyen ama işte bu iki kişi olma durumundan kaynaklı. Şimdi burada sizin hayatınızda da bir başka birisi olabilir, onun hayatında da bir başka birisi olabilir. Çünkü burada nedense iki kişi arasında kalınmasını verdi. Ya da hani böyle bir şey yok ise belki siz iki kişi arasında kaldınız, belki de o iki kişi arasında kaldı. Çünkü burada seçim gerekiyorsa zaten aşkı seçiyor niyet ettiğiniz kişi. Yani size aşk ve sevgi bağlılığı var burada. Ama dediğim gibi sizin hırsınız, sizin kıskançlığınız burada aranıza bazı engeller girmesine sebep olmuş ki zaten yeteri kadar engeller varken biraz da sizden kaynaklı gelen engeller aranızda ciddi anlamda çatışmalara sebebiyet vermiş. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin sizin hakkındaki düşüncelerinde aşk var. Sizinle karşılıklı gelip böyle ciddi ciddi bir konuşma yapmak da var. Çünkü bu konuşmayı yapmadan biz bir çözüme gidemeyeceğiz. Ama ve lakin hala aramızda bazı engeller var. Ama siz engel koydunuz ama karşı taraf engel koydu. Ya da görünen ve görünmeyen engeller diyorum ya ben hep. Belki o görünen ya da görünmeyen engelleri aşarsam bir şekilde senin karşına geleceğim, konuşacağım. Ama hala bu ikilemlerimden kurtulmadım. Hatta belki de aranızda yol da olabilir buradaki kişiyle ya da şehir ya da ülke mesafesi. Şimdi ben o yolu diyor, o mesafeyi de diyor aşıp geleceğim ama en azından ben bunu geldiğim zaman senin yanında ve senin benim yanımda ve arkamda olduğunu hissetmek istiyorum diyor. Yani her ne olursa olsun ben sevgimden, aşkımdan eminim ama bir de senin sevginden ve aşkından emin olmak istiyorum. Ancak belki de bundan sonra bu engelleri bir şekilde aşabiliriz diyor buradaki kişi sizinle ilgili. Şimdi bakalım konuşturma kartlarımızda neler geliyormuş. Evet, bakar mısınız ne kadar net. Ay, az önce ne söylediysem aynısı geldi. Bakın, arzuladığınız, niyet ettiğiniz buradaki hani hakkımda ne düşünüyor diye sorduğunuz kişi aslında onun içinde uyandırdığınız hislerden çok fazla etkileniyor. Bakın burayı tamamen şu aşk kartının yanında okumak istiyorum. Son derece derin bir aşk sizinkisi. Bakın son derece derin bir aşk diyor burada. Ben aşk kartıyla açtım. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişi sizinle bağlantılı düşüncelerinin kontrolünü kaybetmekten çok korkuyor. Hisleri ve duyguları gerçek, size karşı son derece gerçek, samimi. Ama şöyle bir şey var, belki de hiç böyle bir aşk yaşamadığı için, belki de gerçekten böyle bir duyguya var olmadığı için kendi içinde, kendi dünyasında bunun duygularının varlığını da sorguluyor. Çok enteresan. Ve sizinle olursa bazı hayatındaki kontrolleri kaybetme korkusu yaşıyor ama sizi çok seviyor mesajıyla geldi. Ve diğer kartta diyor ki yapamam, egomu yenemiyorum. Bakar mısınız nasıl birbiriyle bağlantılı geldi kartlar. Dediğim gibi o egosuna hala kibrine kurban gidiyor. Bu duygularını açığa çıkarmamak ya da afişe etmemek için. Evet, Maviş Kedi'den gelenler bunlar. Bakalım bakalım. Evet, sarı kediyi, sarı pisimizi seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyormuş. Hemen mesajları alalım. Oo, evet. Düşünceler ve projeler. Bakar mısınız ne düşünüyor diye soruyorum. Düşünceler ve projeler. Şimdi arkadaşlar bakın. Her iki tarafta burada öncelikle şunu söyleyeyim. Üçlü bir zaman geldi burada. Yani yine bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 3 saat, 3 gün, 3 hafta, 3 ay içinde, 3. ay ya da üçlü bir tarihte ya da üçlü bir saat diliminde aranızda bir uzaklaşma ve mesafe olmuş kişiye niyet etmişsiniz bunu. Şimdi her iki tarafta birbirini hala aklında kalbinde öldürüp bitirememiş. Ama ve lakin şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu deste biraz sıkıntılı bir deste gerçekten. Nasıl sıkıntılı? Şimdi her iki tarafta birbirinin hayatında başka biri olduğunu düşünüyor ya da gerçekten başka birisi var. Şimdi burada sizinle ilgili özellikle bu ayrılık sebebinde ya da bu ayrılık sürecinde anlama ve öğrenme kartı geldi. Yani sizin arkanızdan, şimdi şöyle söyleyeyim, onun ağzından konuşayım. Yani aklınızdaki kişinin ağzından size diyor ki burada, sen benim arkamdan şunu şunu yaptın, sen benim arkamdan bu işleri çevirdin, benden habersiz şuraya yaptın, şuraya gittin, bunu ekledin, bunu çıkardın hayatına gibi gibi ya da sosyal medyana.
Bir şeyleri yaptım ve ben de bunların farkına vardım. Bundan sonra zaten evet seni kafamda çok takıntı yapmış olabilirim. Ama elim kolum bağlı, çaresiz kaldım. Bir de beni seçime zorladın. Ya o ya ben, ya şu ya ben gibi seçimlere zorladığın için aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ikilemlerde kaldım, çaresiz kaldım. Ve bu ilişki beni inanılmaz derecede yordu, bezdi, bıktırdı. Artık bu yorgunluk ve bezginlik yüzünden de evet kafamda seninle ilgili hala bazı düşünceler var. Hatta seninle bağlantılı bazı projeler de yapıyorum. Hani bunları hayata geçirmeyi de düşünüyorum. Ama hani yeni bir başlangıç için adım atmak istiyorum ama ben biliyorum ki sen hayatına başka birini aldın ya da bana inat belki de başka birileriyle görüşüyorsun, iletişim halindesin gibi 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 düşünceler içerisinde net arkadaşlar burada. Ama ve lakin burada bir sıkıntımız var ki artık kayıp giden, yitirilmiş bazı duygular, inançlar, güvenler söz konusu burada. Yani her iki tarafta birbirine olan inancını, güvencini kaybetmiş durumda. Evet, bir takıntı yapılmış. Bu saplantı haline dönüşmüş bir şey. Belki de bir şeyler inada bindirilmiş. Ama burada arkadaşlar maalesef eksik olan bir şeyler var. Dediğim gibi ama duygu, ama maddiyat, ama maneviyat, ama güvensizlik. Yani bir şeyler burada eksilmiş ve kayıp olarak veriyor. O yüzden de aklınızdaki kişi dediğim gibi sadece araya bir yol koymuş. Evet, sizinle ilgili bazı düşünceleri ve projeleri var. O projelerde belki sizinle böyle bir hani belki son defa olsun bir yüzleşmek, bir hesaplaşmak gibi gibi bir düşünce olabilir. Ama onun haricinde çok da fazla bir beklentiye girmenizi tavsiye etmiyor size kartlarım. Şimdi bakalım buradan gelen mesaj neymiş? Alın buyurun, zaten hemen bununla başlamak istedim. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Zaten yeteri kadar sorunlarım var. Yani şu an çok da fazla aklımda seninle ilgili düşünceler içerisine giremiyorum. Mesajını zaten buradan direkt verdi size. Ve burada şöyle bir şey diyor. Bana diyor zamanında, bakın bana zamanında sihirli bir dokunuş yaptın. Evet, benim kalbime dokundun, ruhuma dokundun. Hani içimde bazı duyguları tetikledin, uyandırdın. Ama bu olumlu değişikliği bana yaşattın ama bazı bağlantıları biraz daha böyle iç sesinle benimle bağlantıya geç. Çünkü ben burada biraz daha böyle bir şeyleri akışa, kadere ve zamana bıraktım. Evet, zamanında bana çok güzel, çok etkili, sihirli dokunuşların oldu. Bazı duyguları hissetmemle etkin oldu. Ama şu anda sanki biraz daha böyle senden uzaklaştım. Daha bir maneviyata, daha bir akışa bıraktım kendimi diyor size buradaki deste. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor mesajları bu şekilde geldi deste seçte. Evet, bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.